İşte karşınızda Türkiye'nin iddialı beşinci nesil savaş uçağı motoru T F otuz beş bin projesinin özeti. Şimdi bu proje Türkiye'nin havacılık mühendisliğindeki en zorlu adımlarından biri. Neden mi? Çünkü bir savaş uçağı motoru sadece çok yüksek bir itki üretmek zorunda değil. Aynı zamanda aşırı sıcaklık ve basınç altında yıllarca güvenilir bir şekilde çalışmak zorunda. Bu gerçekten çok zor bir iş. Peki projenin detaylarına indiğimizde ne görüyoruz? Birincisi teknik zorluklar. Bu seviyede bir motor üretmek, inanın birçok karmaşık teknolojinin ustalıkla bir araya getirilmesini gerektiriyor. En kritik noktalardan biri, motorun o en sıcak bölgesinde kullanılan tek kristal türbin kanatları ve süper alaşım malzemeler. Yani düşünsenize, bu parçalar binlerce derece sıcaklığa saniyeler içinde maruz kalıyor. Bunları laboratuvar erişiminde üretmek bir başarı, evet, ama asıl zorluk bunları seri, tekrarlanabilir ve ekonomik bir şekilde üretebilmekte. İkincisi, kaydedilen önemli ilerleme. Türkiye bu zorlu yolda gerçekten de önemli adımlar attı. Motorun fan, kompresör ve türbin gibi ana bileşenlerini içeren kavramsal tasarımı büyük ölçüde tamamlandı. Özellikle T F altı bin çekirdek motoru projesi, motorun en kritik kısmı olan sıcak bölge dinamikleri ve yanma süreçleri konusunda çok ama çok değerli bir pratik deneyim kazandırdı. Ve son olarak önümüzdeki kritik eşikler. Proje sağlam bir zeminde ilerlese de asıl başarıyı getirecek aşamalar henüz önümüzde. Motorun uzun süreli dayanım testleri var, uçağa entegrasyonu var ve tabii seri üretimde kalite standardını yakalamak var. Dünyanın en büyük üreticilerinin bile bu aşamalarda yıllarını harcadığını düşünürsek, projenin olgunlaşması için hala zamana ihtiyacı olduğu çok açık. Özetle, Türkiye T F otuz beş bin için temel yapı taşlarını büyük ölçüde oluşturmuş durumda, ancak projenin nihai başarısı bu teknolojileri birleştirip uzun soluklu testlerle olgunlaştırmasına bağlı olacak. Bu proje, bakın yalnızca güçlü bir motor yapmak değil, aynı zamanda Türkiye'nin havacılıkta en ileri teknolojilerde ustalaşma çabasını gösteren dev bir mühendislik maratonu aslında. Birincisi, bu motor zıt hedefleri bir araya getiren çok hassas bir denge üzerine kurulu. Şöyle ki, motorun aynı anda hem hayalet uçak özellikleri için görünmez olması, hem süpersonik hızda verimli çalışması, hem de inanılmaz dayanıklı olması gerekiyor. İşte bu dengeyi kurmanın en zor olduğu yerse motorun kalbindeki yüksek basınç türbini. Yani projenin teknik olarak en sert duvarı tam da burası.
İkinci olarak projenin kaderini ileri malzeme bilimi belirliyor. Motorun içindeki sıcaklıklar bildiğimiz metallerin erime noktasını aşıyor, düşünsenize. Bu yüzden de tek kristal adı verilen özel kanatçıklar gerekiyor. Bunlar kusursuz kristal yapıları sayesinde aşırı sıcağa ve basınca dayanabilen süper alaşımlar. Ama asıl zorluk bunu laboratuvarda üretmek değil, seri üretimde binlercesini hatasız ve düşük maliyetli üretebilmek. Ve son olarak motorun ilk çalışması maratonun sadece başlangıç çizgisi. Evet, iki bin yirmi altıda planlanan ilk çalıştırma motorun doğduğu an olacak. Ancak bu onun göreve hazır olduğu anlamına gelmiyor kesinlikle. Asıl süreç bundan sonra başlıyor. Motorun güvenilirliğini kanıtlamak için yıllarca sürecek, kuş çarpmasından buzlanmaya kadar binlerce saatlik zorlu yer ve uçuş testleri yapılacak. Kısacası T F otuz beş bin projesi, Türkiye'nin yüksek teknoloji alanında sadece bir ürün değil, bütün bir ekosistem inşa etme iradesinin en somut göstergesi.